Merhaba arkadaşlar, ben Emirhan. Bugün sizlerle birlikte aslında bir şey göstermeyeceğim. Çekiliş yaptım biliyorsunuz. Kazanan gösterme aslında videosunu çektim. Şimdi ne yapacağım derseniz. Şimdi ben az önce bir intro indirdim. Aslında indirmedim. Yapacağım şimdi. İlk önce arkadaşlar Google Play'dan nerede Video Show indirin. Girin sonra. Video Show'a girin. Ben videodan atıyorum videoları. Ondan sonra video düzenlemeye girin. Ve ondan sonra download. Ben nerede o? Nerede ya? Durun bir dakika. Bu muydu?
You know, girl.
Evet.
You know, girl.
Hediyesini yapıyoruz şu anda onun. Hediyen güzel olur inşallah. Hediyen senin. Şimdi alt yazıya giriyoruz. Buradan İbrahim ona yapıyorum ben bunu. Alo. Tamam. Rengini değiştireceğim ben bunu. Görünmez böyle. Şöyle. Bir tek bu değil yani. O zaman görünmez. Şunu yapıyorum ben çok görünmez için. Evet, sonra buradan bu benim bu on bir saniye. on bir burada iki olacak. Yok dört olacak orada. Giriş boş. Kaç ki? on desek. Burayı kaç bilmiyorum da sekiz dört. Şurayı sekiz yapacağım, burayı dört, tamam. Ondan sonra arkadaşlar tamama basın. Burası geldi. Ancak sonuna ben bir şey koyacağım. Aslında sonuna değil. Alt yazı diyoruz. Biraz başlasın. Sonra buradan bu ne? Bol. Ve şuraya koyacağım. Yazı tipi. Color. Bunu da yeşil yapalım. Default. Bu olsun. Bir de aynı olsun. sekiz ve dört. Aa, yanlış yaptım. Evet, bitti. Şimdi arkadaşlar tamam basıyoruz. Ve İbrahim var. Güle güle kullan. Hemen YouTube'a atalım. Ben buradan atıyorum. Bedava. Siz burada introyu birleştirebiliyoruz da. Ancak introyu birleştirince biraz zor. Ancak birleştirirseniz güzel olur yani. Yukarıda buradan çıkıp bekleyince de olur. Ben yapacağım ancak şu anda güzel bir video çekme programım yok. Donuyor Recordable gibi. Şu anda onu da çekiyorum. Evet. Onu da attım. İbrahim Evet, bu hediyesi. Intro. Öyle intro. Peki. Bu senin hediyen. Evet, otuz iki aboneyim. Güzel yani. Bir şeye bakacağım. Çekiliş sonuçları. Evet, kimse altta yazmamış. O bile yazmamış. Şimdi buradan çekilişe geleceğim. Arkadaşlar neden Google'a Google şeye yazarsınız da buraya yazmazsınız? Ben anlamadım. Gitmiş İbrahim'e buraya yazmış. Ama ben yaptım yine de. Evet. İbrahim'e hediyen hazır.
You know, girl.
Evet. Güzel. Like basalım. İnşallah beğenirsin. Bugünlük bu kadardı. Görüşmek üzere.